Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en karizmatik görüntülerinden, en özel anılarından, en muhteşem karelerinden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini, en özel karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Dizi Haber kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.